Merhabalar. Ee, Kadir Bey, biraz kendinizden söz eder misiniz? Sizi tanıyalım.
Evet. Merhabalar. Öncelikle Ötekilerin Gündemi olarak Aydın'a hoş geldiniz. Ee, böyle yoğun bir çalışmayla birlikte Aydın'da gelip bizleri de ziyaret etmenizi gerçekten önemsiyoruz. Kadir Özdemir, yirmi beş yıllık meslek hayatım boyunca işte on yıl Cizre Şırnak, yaklaşık işte on beş yıla yakın on sekiz yıldır Aydın'dayım. K K'lı bir öğretmenim. Aynı zamanda işte psikolojik danışman, rehber öğretmenim. on yedi, yedi Şubat iki bin on yedide K K ile ihraç edildim. Şu anda Eğitim Sen'de, Eğitim Sen geçen dönem şube başkanı ve bu dönem tekrar seçildi. Şu anda şube başkanı görevini arkadaşlarımızla birlikte yürütmesinde görev yapıyorum. Aydın'da yani gerek meslek hayatım boyunca e, verdiğim hizmetler, çalıştığım e, kurumlara baktığımızda da e, verdiğim hizmetlerin yani bu süreçte karşılaştığımız manzarayla birlikte gerçekten emeğimizin karşılığının yeterince hani karşılık bulmadığını söyleyebiliriz. Çünkü verdiğimiz emeğin karşılığı olarak yirmi beş yıl hizmet etmişsiniz. Daha sonra K K ile ihraç ediyorsunuz. Tabii bu bunu kabul etmemiz söz konusu değil. Ee, bu kadar.
Ee, Kadir Bey, sendikanız biliyorsun okullar e, açılıp açılmayacak uzun bir süre bir tartışma oldu pandemiden dolayı.
Hı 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 hı. Evet.
E, ve okullar açılacaklarının açıklamasıyla eğitim sen e, yani uzaktan eğitime karşı çıktığını defalarca dile getirdi genel merkezimiz bu.
Hı hı. Hı hı hı.
Neden karşı çıkıyorsun? Neden yüz yüze eğitim? Sizce yüz yüze eğitim e, nasıl olmalıdır? Ve sizin sendika olarak öneriniz nelerdir? Yani yüz yüze biliyorsun bir pandemi var. Örnek vereyim, bir sınıfta e, yirmi kişi varsa yirmi öğrenci. Sizin öneriniz nedir bu öğrenci? Bu yirmi öğrenci bir arada olması sizce sağlık açısından yani.
Evet. Ya biz tabii ilk hani bu pandemi süreciyle birlikte on altı Mart'ta başlayan e, okulların işte uzaktan eğitime geçilmesi, kapanmasıyla birlikte biz bu süreci hemen e, sendika olarak e, gerçekten sürecin müdahale yani içerisinde yer aldık. İşte eğitim sürecinin nasıl olması gerektiği, sürekli bu konuda hükümete çağrılarda da bulunduk. İşte bu sürecin hem velilerimiz hem öğrencilerimiz açısından sağlıklı yürütülebilmesi için e, muhakkak hani eğitim sendikalarının da içerisinde yer aldığı bilim kurulunun, yani bir bilim bir nevi eğitime yön verebilecek, politikalarını belirleyecek, bu süreci doğru yönetebilecek bir bilimin, bilim komisyonunun kurulması şeklinde bir önerilerimiz vardı. Ama ancak Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu yapılan tüm çağrılarımızı maalesef kulaklarını tıkamış durumdalar. Ama zaman içerisinde bizim gerçekten ne kadar haklı olduğumuz, söylediklerimizin ne kadar toplum nezdinde, eğitim camiasından karşılık bulduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü biz süreci tüm Türkiye genelinde, yani alanlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda genel merkez üzerinden ve günlükler yayınlayarak bu süreci bu şekilde hem aileleri, hem çocukları, hem eğitim emekçilerini, herkesi topluma bir nevi ışık tutmaya çalıştık süreci doğru yönetme anlamında. Biz hiçbir zaman tabii ki eğitim toplumda genelde başlarda işte eğitim sen okulların açılmaması yönünde bir düşünceye sahip, tırnak içerisinde söyleyeyim. Kesinlikle bir düşüncemiz söz konusu değil. Biz tümüyle e, okulların muhakkak en kısa sürede o ta işte on altı Mart'tan itibaren açılmasından yana bir düşüncemiz söz konusu. Ancak bunu söylerken e, muhakkak sağlık ortamının yaş- e, oluşturulması lazım. Çünkü sağlık hakkı her şeyden daha önemli. Sağlık her şeyden öne, önceliklidir. Çocuklarımızın sağlığı, eğitim emekçilerimizin sağlığı. Bu anlamda hani biz e, çağrımız ya da e, genelde medya üzerinden işte topluma çağrımız hep bu yönde oldu. Tabii ki yüz yüze eğitimin hiç yerini hiçbir şey tutamaz. Bu sadece şu anki işte uzaktan eğitim, E B A üzerinden yapılan eğitim çalışmalarının yüz yüze eğitimin yerini kesinlikle tutamayacağını, bu, bunu karşılayamayacağını söylüyoruz. Şimdi niye önemli yüz yüze eğitimi, niçin savunuyor? Çünkü e, Türkiye geneline baktığımızda zaten okula devam etme oranlarında ciddi anlamda e, sorunlar yaşayan e, kesimler var. Dezavantajlı ailelerin çocukları. E, dolayısıyla bu uzaktan eğitimle birlikte bu biraz daha hızlandırılmış e, oluyor. Ve çocukların uzak e, uzaktan hani çocukların okula olan e, devam devamsızlık konusunda da ciddi sorunlar ortaya. Dolayısıyla okul terki hep bahsettiğimiz şey, okul terkinin daha fazla olabileceği, çocuk işçiliğinin, çocuk istismarlarının, çocuk yaşta evliliklerin falan önünü ve çocukların ayrıca işte bu hep gündemde olan işte cemaatlere, tarikatlara ve benzeri şeyliklere gitme yönünde de şeyler var. Hani bunu da tespitini yapmış durumdayız. Dolayısıyla okul, çocuklar için en güvenli ortamın kesinlikle okul ortamı olduklarını hep dile getiriyoruz, savunuyoruz. Tabii bunun da şartları, koşulları var. Şöyle var, işte biz baştan beri okullar sağlıklı ortama kavuşturulması için bir işte sağlık ekibinin muhakkak kurulması gerekir. Bu illerde ise iller bazında ve tüm muhakkak burada da yine sendika temsilcilerinin de yer alması gerekiyor. Sağlıkçıların muhakkak yer alması ve her okulda bir sağlıkçının muhakkak hekimin artı bu temizlik anlamda yani hijyen konusundan sorumlu görevlerin muhakkak olması gerekiyor.
Tüm okullarda yani bu dezenfektan tutun diğer temizlik şeyliklerinin işte maskesinden ve benzeri tüm e, ekipmanların devlet tarafından karşılanması gerektiği e, yönünde düşüncelerimizden hani hareketle okulların bu şekilde tedbirler alındıktan sonra yüz yüze eğitime açılması yönünde ısrarımız bu yönde. Yoksa biz tabii ki e, çocuklarımızın okullara devamıyla birlikte hem arkadaş ilişkilerinin gelişebilir, artı o toplumsal anlamda hem toplumsal yönden gelişimi, sosyal yönden gelişimi, öğretmenle diyaloğu, yüz yüze temas, bu tür şeylikler hem çocuğun hani kendi yaşantılarını hem okul ortamından alabileceği o sosyalleşme sürecini hızlandırmak anlamında tabii ki yüz yüze eğitimin yerini hiçbir şey tutamayacak. Çünkü çocuk orada birçok şeyi yüz yüze eğitimden, öğretmenden, işte öğretmenin model alarak öğrenebiliyor. Arkadaşlarıyla ilişkiler geliştirerek öğrenebiliyor. Dolayısıyla yani bizim özellikle hani yüz yüze eğitimdeki ısrarımız bu yönde. Artı şöyle bir şey, tabii her e, ailemiz ya da çocuklarımız e, istenilen düzeyde o uzaktan eğitim imkanlarından yararlanamıyor. Yani çünkü kimisinin işte tableti yok, bilgisayarı, interneti yok, imkanları yok. Ekonomik anlamda da şimdi imkanları yok. Dolayısıyla e, bu tür şeyliklerin de hani e, teknik anlamda, araç gereç anlamında da devlet tarafından o çocuklar muhakkak hani destekli ama yine de e, bu tür imkanların sağlanabileceği yerler yine e, kamusal eğitim olarak nitelendirdiğimiz okullarımızın olması gerektiği ve bu ısrarımız yine de bu yönde. Yani bunu e, ısrarı devam ettireceğiz. E, dolayısıyla okullardaki hani yüz yüze eğitimin e, sadece bu yönüyle de değil, tabii ki çocukların hem kendini geliştirmeleri, yeteneklerin ortaya çıkarılması, öğretmenle yüz yüze kurabileceği diyaloglar, çocuğun hem kendini rahat hissetme hem kendini rahat ifade etme becerileri de gelişiyor. Mesela bazı dersler var ki işte resim, beden eğitimi, müzik dersleri ister istemez yetenek, yani çocuk becerilerini direkt hani öğretmenden muhakkak hani yüze gelip de geliştirebileceği şeylerdir. Akademik anlamda bazı dersler uzaktan eğitimden belki desteklenirse, belki e, kısmen de olsa bunun telafisi mümkün olur ama bir e, görsel sanatlar dersinin, bir müzik dersinin, beden eğitim dersinin muhakkak o öğrencinin yeteneklerin keşfi, desteklenmesi konusunda e, yüz yüze yani okul ortamında ya da değişik şey alanlarda öğretmen tarafından desteklenip bu becerilerin ortaya çıkarılması yönünde çok önemli bir belirleyici şey, unsur öğretmendir faktör olarak. O açıdan biz bu ısrarı sürdüreceğiz.
Peki yani bu pandemi başladığı süreçte bugüne kadar e, öğrenciler o eğitiminin yarısını yarıda bıraktılar.
Hı hı.
Sizce bunun olumsuzlukları nelerdi? E, ve sizin elinize geçen e, bir veri var mıdır? Bir anket var mı? Bir çalışmanız oldu mu?
Hı hı hı.
E, KESKOP ve Eğitim Sen olarak.
Evet.
Ee, bir an önce de hani on altı Mart itibariyle hani okulların pandemi sürecinden itibaren o süreçte devam eden çalışmalarımızla birlikte tabii biz bu alanda birçok yönüyle hani çalışmalar yürüttük. Toplumda değil anketler uygulandı, çalıştaylar yapıldı. Okul gezileri anlamında illerden bu yönde hani şeylikler gitti, raporlar gönderildi. Varılan nokta şu, kesinlikle e, bunu zaten bakanlığın kendisi de hani bu özellikle uzaktan eğitimin ya da e, dijital ortamda, online ortamda yapılan eğitimin kesinlikle yeterince amacına hizmet etmediği şeklinde bizim kendi çalışma raporlarımızı da ortaya koydu. Ama bakanlık tarafından da bu e, bir nevi hani bizim bilgileri de doğru olduğu şeklinde teyitleri var. Yani e, toplum yüzde doksan dördüne yakın bu eğitimin yeterli, yani kaliteli ya da istenilen ulaşılabilir bir eğitim olmadığı şeklinde e, geri dönütler alındı. Dolayısıyla e, teknik anlamda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bu E B A ya da işte uzaktan eğitim anlamında hiçbir anlamda hazır olmadığı zaten ilk o sürecin başlamasıyla birlikte e, net fotoğraf ortaya çıktı. Dolayısıyla e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle bu tür kriz anlarında ya da olağanüstü durumlarda eğitimin altyapısının yeterince hazır olmadığı şeklinde de zaten e, toplum tarafından görüldü. Artı eğitime bir bütün olarak hani bakışının da ve burada ayrıca kamusal eğitimin ne kadar önemli olduğu da tekrar ortaya çıktı. Ve bunların hepsini bir araya getirdiğimizde kesinlikle bu pandemi sürecinde verilen uzaktan eğitimin kesinlikle e, tam anlamıyla amacına ulaşamadığını, yetersiz kaldığını çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü defalarca yaptığımız işte anket sonuçları, işte çalıştaylar ya da yerellerde alınan bilgiler doğrultusunda e, ve birçok ailenin yani çocuklarının bu, bu anlamda hani internet konusunda ulaşamama, tablet, bilgisayar, yani teknik anlamda araç gereç konusunda da yeterince imkan yok. Sonuçta e, orada da şimdi toplum içerisinde aileler arasında da bir eşitsizlik durumu söz konusu. Çünkü bir taraftan e, interneti, e, tableti, bilgisayarı olan e, çocukların ya da dezavantajlı ailelerin çocukları hiçbiri bu, bu süreçte tümüyle bu sürecin dışında itildi. Yani hatta e, sizler de belki e, takip etmişsinizdir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tarlalar içerisinde öğrencileri ziyareti bir fotoğraf sergilendi. Bu aslında e, gerçekten hepimiz için e, çok tırnak içerisinde Ayıplanabilecek bir şey. Çünkü o yaş grubunun çocuklarının daha çok yeteneklerini geliştirebileceği alanlarda yer alması gerekirken, devlet tarafından bu tür imkanlar sunulması gerekirken çocuk işçiliği bir nevi teşvik edici, biz işte orada o öğrencilerimize işte hizmet götüreceğiz, götüreceğiz anlayışı söz konusu. Bu doğru değil tabii ki. Ve sonradan hani bunun telafi edilmesine dönük her ne kadar açıklamalar falan yapıldıysa da ama o fotoğraf hafızalarda o fotoğraf kaldı. Dolayısıyla biz tüm çocuklarımızın eşit oranda ulaşılabilir bu anlamıyla mümkünse hani bir an önce ortamlar, okulların ortamları hazırlanarak yüz yüze eğitime geçilmesi yönünde düşüncemizi, ısrarını sürdüreceğiz. Ayrıca eğer bu koşullar oluşmayacaksa dahi bu teknik anlamda, araç gereç anlamında işte bilgisayar, tablet, telefon ve benzeri ve internete ulaşım konusunda da muhakkak bakanlığın bu dezavantajı ailelerin çocuklarına e, muhakkak bu yönde bir destek sunmalı. Ayrıca işte e, hep yine med, e, yayınlarımızda da dile getiriyoruz. Özellikle e, dili Türkçe olmayan mesela çocuklar var. İşte e, ana dilinde eğitim göremeyen çocuklar. Bunların ilgili de muhakkak yine e, ana dilinde ulaşılabilir kaynakların muhakkak sunulması e, gerekir yönünde de düşünce ısrarımız var. Bir e, nokta daha da var. Şimdi bu özellikle uzaktan eğitimin e, toplum nezdinde, çünkü e, baştan beri biz hani e, gerek Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan bütçeye baktığımızda ya da şu anki işte Milli Eğitim politikalarına baktığımızda genelde hep bir özel eğitimi teşvik edici bir yönde bir e, politika belirlediğini, biz de tam tersi bu bütçenin muhakkak e, eğitime ayrılması gerekiyor. Kamuya bu kaynakların aktarılması gerekiyor. Dolayısıyla bu yönde de ısrarımız var. Bir, özellikle bir konu daha var. Mesela e, yine medyaya yansıyan, yani bizim de takibimizde olan bir konu. Okullar açılmasıyla birlikte işte yirmi bir Eylül'de okullar açılacak. Ama okullarda hatta yeterince halen malzemenin, temizlik e, malzemelerinin olmadığı e, noktasında tespitlerimiz var. Listeler isteniyor ailelerden. İşte şunu getirin, işte kağıt havlu, peçete, e, deterjan, el sabunu, sıvı sabun gibi. Yani bunlar tabii ki e, yani Milli Eğitim Bakanlığı açısından e, bir devletin hani politikaları, eğitime bakış açısı konusunda gerçekten bu yükün halen ailelerin sırtına bindirildiği yönünde bu kabul edilemez bir şeydir. Bu tür imkanların muhakkak devlet tarafından, hükümet tarafından yeniden bu, biz zaten bu konuda da gündemleştirdik. Ek bütçe talebiyle bunların karşılanması, okulların desteklenmesi gerektiğini hep vurguluyoruz. Artı bu süreçte yine Tabii o konu öğretmen eğitim emekçilerini de ilgilendiren şeyler çıkıyor. Çünkü birçok her ne kadar biz öğrencilere de bu yönde bir hani destek sunulması ama eğitim emekçilerinde bu hizmeti sunan öğretmenlere de benzer şekilde işte bir internetin bedava e, kullanımı konusu ya da desteklenmesi konusunda da bu yönde de bir çalışmanın yürütülmesi gerekiyor. E, kaynak kullanımı mesela ilk e, bu uzaktan eğitime başladığında e, hazırlanan içerik anlamında baktığımızda çok yetersiz. Yani bu işin hani ne kadar e, acemice ya da yeterince hazırlık yapılmadan topluma ya da eğitim emekçilerine, öğrencilere sunuldu. Bu konuda çok tartışma yaratan konular da ön plana çıktı. Yani dolayısıyla bu e, siyasi, hani bu işi siyasetin dışında tutmak lazım. Çünkü eğitim politikaları gerçekten her şeyin üstünde ve sonuçta herkesin e, aynı oranda e, ulaşılabilir bir eğitim e, şeyinden bahsediyoruz, yani eğitimden bahsediyoruz eşit oranda. Şimdi bu e, sorumluluk hükümete düşüyor, devleti yönetenlere düşüyor. Dolayısıyla e, bu konuda da birazcık e, çabanın muhakkak sarf edilmesi lazım. Buradan dolayı tüm eğitim emekçilerine ya tüm sendikalara da bir çağrımız olacak. Hem e, okulların bir an önce e, sağlıklı bir şekilde açılması yönünde hem de bu süreçte hak kaybına uğrayan işte eğitim emekçileri veyahut okullara dönük bu şeyliklerin de bir an önce karşılanması yönünde hem sendikaları da bu yönde çağrıdan bularak bu, bu konularla birlikte ortak bir akılla e, bu süreci yönetilmesi yönünde de e, şeyimiz var, çalışmamız.
E, Aydın tüm okulları, il ilçelerde ne tür sorunları var?
Hı hı.
Var mı sorunlar? Ee, öğretmen açığı var mıdır?
Hı hı.
Branş anlamında olsun, şey anlamında. Ee, sizin tespit ettiğiniz Aydın genelinde eğitim açığı e, ne durumda?
Hı hı.
Ee,
Evet. Ee, şimdi Aydın ili e, gerçekten hani ben iki bin ikide Aydın iline tayin isteyerek geldim. Tabii Aydın hani dışarıdan e, bakıldığı gibi eğitim seviyesi çok e, yüksek, başarısı çok yüksek olan bir il durumundayken zaman içerisinde e, hani basamaklar yine yine en son e, son süreçlerdeki işte e, Y K S sınavlarında e, kırk üçüncü sırada, şu anda daha da gerilerde bir e, konuma sahip. Tabii bu ister istemez yereldeki muhakkak hani bir bütün olarak değerlendirmesini yaptığımızda e, işte yönetici kadrosundan öğretmenin alt şeyine de bunun hepsi birbirini be-, belirleyen şeylerdir. E, dolayısıyla burada da hani Aydın ili için e, söyleyebileceğim şey şu, e, kadro öğretmen açığı bakımından Aydın çünkü çok fazla hani öğretmen e, atamaları ya da yer değişikliği olabileceği yerler bir değil. Gelen genelde burada kaldığı için öğretmen açığından ziyade okulların e, sınıf mevcutlarının çok kalabalık olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi öğrenci sayısı bina derslik sayısıyla e, şimdi kıyaslamasını yaparsak normalde işte ortalama e, on dokuz civarı bir, on sekiz on dokuz civarı bir şey rakam düşüyor hani e, sınıf mevcuduna. Bu öğrenci sayısıyla derslik sayısına böldüğümüzde. Ama e, maalesef gerçekler yani hani yerinde tespit ettiğimiz rakamlar böyle değil. Halen işte otuz altı kişilik sınıflarımız var. En az hani öyle söyleyelim. Zaten liselerin ortalama sınıf şeylikleri otuz kişilik. Yani normal sınıflar. Şimdi bu pandemi sürecinde bu sınıfların bu şekil, bu haliyle hani yüz yüze eğitime devam etmeleri mümkün değil. Bizim e, ileri sürdüğümüz şey şu: en fazla maksimum on iki öğrenci olan bir şekilde planlamaların yapılması lazım. Gerekirse hani e, atıl durumda olan okul binaları var, kullanılmayan devlet kurumları binaları var. Bunları da hızlı bir şekilde açılarak, burada da Aydın genelinde de var. E, ya da öğrencisi çok az olan okullar var. O okulları belli bir bünyede toplayıp oradan o okulları öğrencilerin hizmetine ya da bu şekilde kamu hizmetine sunulabilir ve bu şekilde bir yol yöntemle hem öğrenci sınıflarını azaltma yönünde hem de bu sağlıklı ortamların oluşması konusunda ciddi bir şeylik var. Hani bizim Aydın geneli için söylenebilecek. Ve şurada da şu anda birçok okullarda mesela pandemide pozitif, testi pozitif çıkan arkadaşlarımız var. Eğitim emekçileri arkadaşlarımız var. Hatta daha önceden belki bilginiz de vardır. Başta İl Milli Eğitim Müdürümüz Covid on dokuza yakalandı. Belli bir süreç hani bu tedavi gördü. Şu anda durumu iyi. Hani demek istediğim her yerde olduğu gibi Aydın'da da bu pandemi süreci gerçekten rakamlar gittikçe artarak devam ediyor. Ama e, okul ortamlarında istenilen düzeyde bir e, sağlıklı ortam yaratılmış mıdır e, şeklinde bir soru kesinlikle değil. Çünkü e, ne bu konuda herhangi bir e, işte ekipmanlar söz konusu, ne doğru dürüst hani tüm şeylik öğretmenlerin, idarecilerin kendi imkanlarıyla bu konuda hani tedbirlerini alabiliyorlar. Çünkü e, birincisi hani hep hijyen ya da temizlik konusu gündeme gelir pandemi sürecinde ya da Covid'den korunmanın temasın olmaması, ama şimdi mekanların temiz olması lazım. Şimdi mekanların temiz olabilmesi için e, okullarda bir kere e, temizlik görevlilerinin olması gerekiyor. Şimdi bu süreçte en çok mesela ön plana çıkarılması gereken şeylerden birisi de bu. Buraya muhakkak kadrolu çalışabilecek temizlik görevlilerinin okullara muhakkak en az bir iki, bir ise iki, iki ise üçe çıkarılıp o hizmetin yerine getirilmesi lazım. Çünkü e, bu önemli bir şeydir ve şu an okulların çoğunda mesela birebir hani bildiğim için söylüyorum, Aydın'da birçok okulda bu konuda ciddi anlamda hizmetler aksadığını bilgisi alabiliyoruz ve birçok arkadaşımız da pandemide şu anda rahatsızlanan, hastalanan arkadaşlarımız var.
Ee, siz de ihraç olan arkadaşlardan birisiniz. Aydın'da kaç kişi ihraç oldu KESK'te e, ve Eğitim Sen'de?
Hı hı.
E, ihraçlar başladığı günden bugüne kadar şu an kaç kişi döndü ve soruşturması devam eden, e, açıkta olan kaç kişi var?
Evet.
Red kararı alanlar var mı?
Hı hı.
Evet.
Ee, Aydın'da tabii e, bizim hani yerelde toplamda yani aslında e, yerele baktığımızda Aydın'da e, birden hani ihraç olarak toplam KESK şeyinde yirmi dokuz arkadaşımız ihraç olmuştu. Tabii bu değişik iş kollarındaki arkadaşlarımız da işte SES'ten, BES'ten e, ve başka iş kollarından e, ve Eğitim Sen'den aynı şekilde. Eğitim Sen'de şu anda hani ilk ihraçlarla birlikte yirmi bir arkadaşımız ihraç olmuştu. E, bu yirmi üç arkadaşımızla birlikte üçü bir zaman içerisinde işte belli sürelerden sonra geriye dönen arkadaşlarımız oldu. Şu anda yirmi bir arkadaşımız e, ihraç halen. Tabii e, onun dışında bir de Yüksek Disiplin Kurulu'nda e, Aydın'da bir e, işte demokratik eylemlere katılan, işte çevre eylemlerine katılan, sendikanın almış olduğu kararlara katılan arkadaşlarımız hakkında yürütülen soruşturmalardan dolayı e, beş arkadaşımız e, o konular, yani o eylemlerden dolayı yargılanıyorlardı. O arkadaşlarımız ikisi zaten ihraçtı. Geriye kalan e, üç arkadaşımız da daha sonra e, Yüksek Disiplin Kurulu'ndan ihraç edildi ve beraat almış olmalarına rağmen mahkemeden beraat ediliyorlar ama bir beraat kararı çıkmadan önce üç, üç, bir, pardon, bir hafta önce e, bu arkadaşlarımız ihraç ediliyor. Bir hafta sonra mahkeme kararını açıklıyor. Arkadaşlarımız beraat edildiği halde e, o üç arkadaşımız tekrar e, ihraç edildi. Şu anda toplam sayımız yirmi bir. E, tabii biz de bu süreçte işte yedi e, Şubat itibariyle iki bin on yediden beri e, ihracız ama e, tabii eğit, yani e, Eğitim Sen'in KESK'in öbür hani biz tabii Türkiye'de K H K ile birlikte ortalama şimdi baktığımızda yüz otuz bine yakın ihraçlar var işte toplam olarak. Bunların içerisinde işte dört bin yedi yüz civarı bir KESK üyeleri var. Bunların içerisinde de üç bin beş yüz civarı eğitim senliler var. Tabii zaman içerisinde bu üyelerin en son işte üç Temmuz'da bir olağan, olağanüstü hal komisyonu kararları açıkladı ve toplamda işte e, karara bağladıkları dosyalara baktığınızda halen on sekiz bin dosyanın olduğunu e, o döneme, o tarih itibariyle e, halen bizim ortalama Eğitim Sen'in üç bin beş yüze yakın dosyası görüşülmeyen e, arkadaşlarımız olduğunu söyleyebilirim. E, day, işte ondan da şöyle bir e, şey söylenebilir. Bu dosyalar Niye hani şimdiye kadar bekletildi? İşte dört yıla yakın bir süre oldu bu arkadaşlarımızla ilgili. Aydın'da hani dosyası red cevabı gelen şu anda herhangi bir arkadaşımız e, bilgisi bize ulaşmadı, öyle söyleyelim. Ama e, mücadelemiz devam ediyor. Eğitim Sen'in keskin bu dayanışma kampanyalarıyla şimdiye kadar tüm arkadaşlarım hem maddi manevi anlamda arkadaşlarım, ihraç arkadaşlarımızın yanında yer aldılar. Ama e, buradan hani sizin aracılığıyla özellikle e, mecliste olan e, ihraç olmuş milletvekillerimiz var. E, buradan doğru onlara da bir çağrımız olsun. Hani tabii ki onlar mecliste aslında çok büyük bir sorumlulukları olan, yani bizden, bizim içimizden seçilip oraya gidenler e, ve bizi çok iyi anlayabildiklerini düşünerek söylüyorum. Yani bunu da bu süreç içerisinde yeterince gündeme taşımadıklarını, gündemleştiremediklerini söyleyebiliriz. O yönde biraz üzüntü, yani öyle diyelim bir yoldaşları olarak bir birazcık e, üzüntü duyduğumu da belirtmek istiyorum.
Ee, Ötekilerin gündemi olarak zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.